Herkes bu konsantrasyonda takım savunması yardımcı olursa Avrupa Şampiyonası da eminim bu oyun anlayışı iyi yerlere getireceğini düşünüyorum.
Avrupa futbolu oynayan bir orta sahamız var şu an. Bu da bizim büyük bir avantajımız diye düşünüyorum.
Peki şu an milli takımın orta sahasını nasıl buluyorsunuz?
Yani milli takımın orta sahası, yani çocuklar gerçekten çok büyük işler yapıyor orta sahada. Hem hücum hattında hem defansif anlamda ileriye dönük çok büyük, yani çok iyi ışık verdi. Zaten bu son oynadıkları maçlarda da orta sahamızın eski yıllara göre daha güçlü ve iki yönlü oynayabildiğini gösterdi çocuklar. Yani aslında bir Avrupa futbolu oynayan bir orta sahamız var şu an. Bu da bizim büyük bir avantajımız diye düşünüyorum.
Futbolculuğunuzda başarılı bir savunma oyuncusuydunuz. Şu anda milli takıma bakarsak, milli takımdaki savunma hattını nasıl görüyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bana göre bu jenerasyon özellikle savunma oyuncuları Türkiye'de gelmiş geçmiş en iyi savunma hattı olarak görüyorum. Çünkü evet bizim daha önceki Dünya Kupalarında işte Bülent abi gibi, Alpay gibi çok önemli savunma oyuncularımız vardı ama ondan tek eksikliği belki o dönem Avrupa'da kendilerini daha da iyi geliştirme imkanları olmaması. Çünkü bugün bakıyoruz Merih'in Juventus'ta, Ozan Liverpool'da, Çağlar'ın işte Leicester'de, Kaan'ın Almanya'da, pardon en son Almanya'dan İtalya'ya işte Sassuolo'da forma giymesi. Gerçekten çok önemli savunma oyuncularına sahibiz. Umarım bu jenerasyon inşallah önümüzdeki hem Avrupa Şampiyonası'nda çok iyi başarılar imza atar ve aynı jenerasyon inşallah Katar'daki Dünya Kupası'na da bu elemelerden katılma hakkı kazanır.
Peki forvet hattını sorarsak? Forvet.
Forvet hattında yani çok önemli ayaklarımız var. İşte Burak Yılmaz olsun, Enes Ünal olsun, Cenk Tosun olsun. Ya bunlar çok önemli ayaklar. Yani 3 tane santraforumuzun olması bizim için çok büyük bir avantaj diye düşünüyorum ben.
Hocam peki milli takımın Euro 2020 şansını nasıl görüyorsunuz?
Özellikle Hollanda ve Norveç maçları beni çok umutlandırdı. Çünkü en iyi yaptığımız şeylerden bir tanesi takım savunmasıydı. Biz tamamen takım olarak topun arkasında çok iyi pozisyon almayı ve kazandığımız toplarla da çok doğru hücumlar yaptığımızı son iki maçta gördüm. Bugünün futbolunda da gerçekten eğer en uçtaki oyuncunuz Burak'tan başlayarak kalecinize kadar herkes bu konsantrasyonda takım savunmasına desteğini olur ve takım savunması yardımcı olursa Avrupa Şampiyonası da eminim bu oyun anlayışı bizim inşallah iyi yerlere getireceğini düşünüyorum.